Hocam.
Yarın gelsem olur mu?
Bizleri insan olarak yaratan,
Tamam, ben yarın gelecektim zaten. Şey, ben seni aramayacağım, kapanmışsa ben seni arayacağım zaten.
iman nuru ile gönüllerimizi donatan,
Ya bu akşam gelebilirim belki. Tamam.
Müslüman diyarında, Müslüman anneden, Müslüman babadan dünyaya getiren,
Tamam Sedat. Tamam, tamam Sedat. Ama bak akşam geleceğim. Benim akşam işim var da ondan e, he, yarın akşama bırak.
bizlere akıl, fikir, el ayak, dil damak, göz kulak gibi nimetlerle tezyin eden, havamızı, suyumuzu, canımızı, kanımızı karşılıksız olarak bahşeden Yaradan Mevla'ya sonsuz hamdü senalar olsun.
Tamam Sedat. Ama ben yine gelecektim. Ben yarın bir işim var. Tamam Sedat.
Amin.
Bugünkü hutbemizin konusu İslam dini, hak din. İslam dininden başka dinler batıldır, geçersizdir. İslam dini haricindeki inançla yaşayan kişilerin yaptıkları ibadetler boşunadır, hebadır, yok yerinedir. O bakımdan din olarak Allah, İslam'dan razı oldum. Ne mutlu İslam'ı yaşayanlara, ne mutlu İslam'ın hükümlerinden bir haber olarak yaşayıp gaflet içerisinde hayatını geçirenlere. Ela inne ahsenel kelam. Tamam.